Kadın kayıp biliyorsunuz. Manisa'dan e, geldi ablası bize. Şükran Kaplan geldi. Üvey kardeşi, yani anneleri bir, baba ayrıymış. E, Fadime Yaman'ı arıyor. Çok ilginç bir olayla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Fadime Hanım sekiz Ocak'tan beri iki haftadır e, kayıp. Fadime Hanım'ın oğlu burada. E, o da çok ilginç bir iddiada bulunuyor ama önce e, Şükran Hanım bir gelsin. Arkasından bakalım e, Fadime Hanım'ın oğlu teyzesiyle ilgili neler söyleyecek, şaşıracağınıza eminim. Şükran Hanım buyurun. E, hazır mısınız? Gelir misiniz?
Merhaba.
Selamlar, hoş geldiniz. Öyle de böyle inşallah sağ salim sizi evla, yani kardeşinize kavuşturacağız.
Teşekkür ederim. Size, size güveniyorum. İnşallah ekibinize ve size güveniyorum.
Evet ya, bir hayatından bir endişe ediyor musunuz?
Önce Allah'a. Evet. Bugün dokuz gün oldu.
Yani gelmedi Allah korusun ya, ben öyle düşünmek istemiyorum da.
Evet. Ben artık her şeyi düşünmek düşünüyorum. Çünkü hiç bu kadar kaybolmamıştı.
Öyle mi? Tamam Şükran Hanımcığım, birazdan yayınınıza geleceğiz.
Teşekkür ederim.
Yani canla başla çalışıyoruz. Avukatımız Tunca Hanım da öyle, biz de öyle.
Teşekkür ederim.
Merak etmeyin, Vazgeçme izleyicileri de öyle. Yoğun da katılım gösteriyorlar. Bir bildiğiniz varsa Fadime Hanım'la ilgili olarak dün ne konuştuk bir hatırlamak istiyorum. Çünkü siz özellikle yani kardeşinizin eşinden de biraz şüpheleniyorsunuz. Yunus Bey'den de şüpheleniyorsunuz.
Evet.
Dün ne konuştuğumuzu hazır mı arkadaşlar? Pınar, evet girelim Hacer, evet girelim onu. Sonra arkasından Fadime Hanım'la ilgili, yani Manisa e, Alaşehir Kemaliye'de yaşıyormuş. Kemaliyelilere seslenmek istiyorum. Fadime Hanım'la ilgili bildikleriniz varsa, mahalle sakinlerine de öyle. Lütfen, iki hafta oldu. Dolayısıyla iki hafta da uzun bir zaman gerçekten. Çok endişeleniyor aile, biz de öyle. Yani günler geçtikçe endişe sayımız, şeyimiz, seviyemiz yükseliyor daha doğrusu. Bir gelsin ekranlara dün konuştuklarımız, hemen konuşmaya başlayalım.
Evinden çıkıyor. Eşiyle beraber biraz münakaşa etmiş.
Tartışmışsınız, eşin de evi terk etmiş gitmiş gitmiş.
Benim üvey kardeşim kendisi.
Anladım. Peki Fadime Hanım, kız kardeşiniz bir haftadır mı kayıp?
Evet.
Nasıl kaybolmuş? Nerede kaybolmuş? Evden mi gitmiş? Kocasıyla mı tartışmış? Ne olmuş biliyor musunuz?
Ee, şöyle Salihli'nin e, Kemaliye ilçesi var. Yani Alaşehir Kemaliye ilçesinde evinden kayboluyor.
Hı hı.
Babamın evi vardı, mirasımız vardı. Üç kardeşe yüzer milyar para düştü. Kardeşim aldı, gitti ve ondan sonra da bir daha görmedim kardeşimi. Enişteye veriyor, üzerine koyup ev alıyorlar. Hı hı. Evi de enişte kendi üzerine yapıyor.
Sizin oğlunuzu arıyor.
Evet.
Ve o ne zaman arıyor ve bir şey söylüyor sizin oğlunuza?
Evet.
Altı ay önce oluyor.
Altı ay önce oğluma demiş ki teyzem annenin numarasını ver.
Hı hı.
Ben evden kaçmak istiyorum.
Peki telefonu yoksa oğlunuzu nereden arıyor?
Selçuk'tan konuşuyor. Oğlunun telefonundan konuşuyor.
Kimden şüpheleniyorsunuz? Ne, ne olabilir? Kardeşinizin başına ne gelmiş olabilir?
Şöyle e, neden üçüncü gün akşam Haber veriyor eniştem. Neden aramıyor? Ben çoğunlukla yani enişteme şüphe değil de kızıyorum. Bunun hasta olduğunu bile bile neden peşine düşmedi?
Yunus Bey telefon hattında şu an.
Eşime bir tıska vurmamışımdır.
Peki zaman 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 evden gider miydi?
Vurmam da.
Seni terk eder miydi?
Her, bak evlendi evleneli on beş yirmi sefer gitti bu.
Sen karına sahip çıkmıyorsun. Ben koşuyorum üvey kardeş olduğu halde. Peki şimdi araba tuttum İzmir'e gittim. Senden bir lira para istedim mi? İstemedim.
Abla.
Sana minnetim yok. Çünkü o benim kardeşim. Sen karına sahip çıkmıyorsun. Bir gün yok, iki gün eşin nerede diye ararsın.
Ben üçüncü gün aramadım. Ben de her gün aradım ona. Nerede olduğunu ben de bilmiyorum şu anda. Şu anda neresi kalıyor? Bir saatte Alaşehir kalıyor.
Evden kaçtığı gün işte güvenlik kamerası görüntülerine yansıyan o görüntüleri bir ekranlara gelsin. Şimdi burada karşıda fırın falan var. Karşıya geçiyor sekiz dakika sonra. Bir evine çıkıyor. Ee, bir şey canı sıkılmış belli.
Evet.
Eve geri dönüyor.
Orada bakkal var. Alışveriş yaptığı bakkal.
Şimdi en son ekmek alıyor ama bakın değil mi? Ekmek o. Alıyor ama ama eve dönüyor.
Aynen ekmek yani abla.
Eve geliyor senin eşin.
Dönüyor, evciye ekmeğini yiyor, hani yemeğini yiyor.
Ha.
Ondan sonra yok.
E yediğini sen nereden biliyorsun?
Hatta yediği, çünkü yediği şey, yediği şey orada kalmış yani.
Ekmeği yediğini nereden biliyorsun? Evet, iki haftadır kayıp olan e, Fadime Hanım'ın oğlu Selçuk Çakır'ı birazdan alacağım. Yeğeninizi birazdan alacağım Şükran Hanım. Ama ben şunu merak ediyorum. O günden beri, e, daha doğrusu yani şu dünkü yayından bu yana komşularından ya da akrabalarınızdan, tanıdıklarınızdan sizi arayanlar, soranlar e, ya da işte biz şunu duyduk, şunu biliyoruz, şöyle bir şey var diye hiçbir şekilde size bilgi geldi mi?
Ee, bana bilgi gelmedi ama arayanlar hep nerede olduğunu, nereye gidebilir o şekilde soruyorlar. Hani geçmiş olsun diyorlar. Herhangi bir bilgi şu ana kadar gelmedi elime.
Onlar da şaşkınlar. Ya akrabalarınız.
Evet, onlar da şaşkın. Evine gittiği kişiler e, aradım mesela akşam Hatice ablamız diye var Körez'den.
Hı hı.
Bundan mesela altı ay önce gitmiş bir gece kalmış. Onu aradım dedi Şükran gelmedi. Gelse zaten dedi kameralarda seyrediyoruz, görüyoruz, bilgi veririz.
Yani senin kardeşinin gidebileceği Şükran Hanımcığım olası kişiler seni arıyorlar. Sen onları arıyorsun. Çünkü daha öncesinde de sevgili izleyiciler Fadime Hanım birkaç kez evden gitmiş.
Evet.
Ee, böyle e, ama sonrasında bir şekilde eve dönmüş.
Evet.
Ve genellikle de gittiği yerlerden sevgili Şükran Hanımcığım sen onu getirmişsin. Öyle öyle duydum.
Evet. Evet. Evet doğru.
Hep, hep yani gittiği yerlerde sana güveniyor. Seni mi çağırıyor peki? Nasıl yapıyor?
Şöyle enişte arıyor. Ben bulamadım kız kardeşin gitti gene diyor.
Ha.
Beni arıyor. Ben de diyorum ki enişte benim arabam yok. Madem benzin parasını gönder ben bir araba bulayım.
Ha.
Gideyim ben işimi gücümü eşimi çocuğumu bırakarak düşüyorum yollara.
Tamam.
Hani diyor ya benden para istiyor. Ben mecburum para isteme. Ben de kirada duruyorum.
Aha.
Üç tane çocuğum var. Kolay bir şey değil.
Dolayısıyla ben de yol parasını istiyorum ondan ve sonrasında arıyorum.
Yani mecburen, mecburen. Sen gitmiyorsan ben gidiyorum.
Peki gittiği gün kocası normalde şimdi o iki haftadır kayıp senin kardeşin.
Evet.
Ee, ya üçüncü gün bir kayıp başvurusunda bulunuyor. Şimdi diğer kayıpları göz önüne alırsak eğer diğer kayıplarda e, gittiği gün mü seni arardı Şükran Hanımcı?
Aramazdı. İki gün sonra aradı gene.
Ha iki gün sonra.
Evet.
Bu kez üç gün sonra.
Evet, bugün üçüncü gün akşam arıyor bir de. Gece yani saat dokuz buçukta. Onu da komutan haber veriyor. Kendisi yine değil.
Ha işte onu merak. Daha öncekilerde enişte haber veriyordu.
Evet, enişte haber veriyordu.
Ama bu kez komutan söyledi.
Evet.
Peki bu kez neden e, seni aramadı Şükran Hanım? Yani niye yani kardeşin Niye aramıyor Şükran Hanımcığım?
Ee, şöyle bir şey işte dediğim gibi bizi pek karşılaştırmıyor, getirmiyor. Ben her zaman aynı şeyi söylüyorum. Kardeşimle bizi yüz yüze gelmemizi istemiyor. Ya diyor sana gelirse giderse gözü açılır. Yani gözü açılırsa bir şeyler ister benden. Çünkü evini, ocağın, ortamını görseniz gerçekten yaşanacak bir ortam değil. E benimki de düzenli, her şeyimiz var.
Allah Allah. Aha.
Kız geldim benden gitmek istemiyor. Diyorum ki ya bir ev tutun madem benim yanımda yakın. Ben ona sahip çıkayım. Yanımda dursun. Onu da yapmadılar.
Sizin kardeşiniz kaç kez evden gidiyor peki? on yılda Yunus Bey'le evli.
Ee, şöyle e,
Daha önce daha öncesinde sekiz birlikteliği, nikahları falan var. Ee, yani e, söyleyin lütfen.
şöyle annem e, rahmetlik hasta olduğunu bile bile zaten ilk evliliğini Körez köyünde yaptı. Ondan sonra birkaç kere yaptı.
Evet.
Anne verme, hasta dedim. Annem de dinlemedi. Büyükler haliyle bir şey dediği zaman sen bir şey söyleyemiyorsun. Söz söyleyemezsin.
Kaç kez evden gitti?
Ee, Yunus Bey ile yedi.
O Yunus Bey'le yaşarken yedi kez.
Evet, evet.
Yunus Bey'den önce?
Yunus Bey'den önce yedi evlilik yaptı. Yunus Bey sekizinci oluyor.
Hayır, Yunus Bey'le beraber ki Yunus Bey dedi ya dün on yıllık evliliğimiz var ve on yıllık beraberliğim sırasında on on beş defa gitti evden diyor.
Evet.
on on beş defa gitti mi?
Evet. Evet. Gidiyor, geri geliyor.
Her seferi, her seferinde de peki siz mi getirdiniz?
Ben iki kere getirdim.
Ha.
Diğerlerine kendisi geldi.
Kendisi geri döndü.
Evet.
Ama o e, gittiklerinde mutlaka enişte arıyor değil mi? Şöyle şurada burada ya da ya da gitti evden gitti diye size haber verdi onlar da.
Tabii o zaman enişte haber verdiği zaman zaten biz yola çıkıyoruz. Çünkü öbür türlü bilemem. Arası iki buçuk saat olduğu için Manisa ile Kemaliye'nin haliyle ulaşamıyoruz.
Aynen. Şimdi niye size haber vermedi acaba? Yani sizin kardeşiniz aranız nasıldı?
Bizim kardeşimle aramız normal. Çünkü hasta olduğu için pek fazla aramaz. Kavgalı da değiliz. Ne de olsa bir üveylik olduğu için bir kopukluk var.
Emin misiniz kavgalı olmadığınıza?
Kavgalı değiliz. Çünkü kardeşim e, bilmiyorum ben hiçbir zaman için ona şey yapmadım.
Emin misiniz?
Doğru yolu bulsun, kocasını bırakıp gitmesinde birkaç kere kızdım. Çünkü kızmak zorundayım, evli. Bir oğlu var.
Peki en son en son görüşmememin nedeni Yunus Bey demiştiniz ya siz.
Evet.
Ee, en son görüşmemenizin nedeni bir kavga olabilir mi? İki kardeş arasında bir problem olabilir mi?
Hayır. Biz en son işte evle bölüştük, parayı bölüştük. Ondan sonra bir daha görmedim kardeşimin yüzünü ve güzel ayrıldık.
Hak ettiği parayı verdiniz mi kendisine?
Tabii e, üç kişi hatta noterde verildi.
Üç kardeştiniz.
Üçümüz de aldık. O oğluyla beraber köyüne döndü. Ben de eşimle beraber Manisa'ya geldim.
Peki yani üç yüz bin liraya satıldı. yüz bin lira siz aldınız, yüz bin lira diğer kardeş.
Tabii üç bin lira da Ali Yenmez aldı, kardeşim aldı. Üç kardeşiz biz.
Anladım. Bölündü bu şekilde.
Tabii bölündü.
Ona da yüz bin lira gitti mi?
Tabii.
Tamam. Yüzer yüzer. Yani kimsenin hakkı kimseye geçmedi.
Ya hayır mutlaka çünkü noterde imza atıyorsun ona göre. Noter şartıyla alındı.
Peki.
Körez köyüne satıldı evimiz. Akrabamıza gitti, yabancıya gitmedi. Hepimizin eline verdi. Hatta paralar alınmadan imza atılacaktı. Fatoş'un dediğim gibi e, saf olduğu için imza atılmadan parayı alacaktı. Fatoş ben işaret ettim. Hayır dedim. Önce parayı al sonra imzanı at. Çünkü parayı başkası verecek.
Şöyle sizin kaybolan kardeşinizle ilgili o güvenlik kamerası görüntülerinde dikkatimizi çeken bir araba var. Onu birazdan ekranlara getireceğim ama ben şimdi yeğeninizi Fadime Hanım'ın oğlu Selçuk Bey burada. O da on dokuz yaşında Selçuk Çakır. Bir çağırayım. O da çok ilginç şeyler söylüyor sevgili izleyiciler.
Evet.
Çok ilginç tespitleri var. Annesinin kaybıyla ilgili olarak teyzesini suçluyor. Çok ilginç. Gelir misin lütfen Selçuk Çakır?
Hoş geldin Selçuk.
Hoş bulduk.
Sağ olasın geldiğin için.
Merhaba abla.
Merhaba canım. Teşekkürler. Geç bakalım karşıya. En köşeye başa otur. Teyzen karşında. Şükran senin teyzen oluyor değil mi?
Aynen.
Hoş geldin oğlum.
Biraz yüksek sesle konuşun lütfen.
Hoş bulduk teyze.
Peki oğlum, anneni ben mi kaçırdım?
Evet. Ben
Evet mi?
İnşallah öyle bir şey olsa ben hemen bulurum.
ben bir tek bak bir dakika ben de bir tek senden şüphe ediyorum.
Benden.
Evet.
Tamam. Ben her türlü açığım. Çünkü anneni ben altı aydır görmüyorum. O parayı aldı, ondan sonra ben annenin yüzünü görmedim.
Bir dakika altı aydır görmüyorum desin. Biz sen altı ay önce geldin bizim ev- evimize. Geldin mi?
Ben altı aydır gelmiyorum ki sizin evinize.
Neden gelmiyorsun? Konuşmuyoruz biz de mi seninle?
Konuşmuyoruz biz seninle değil mi diyor.
Hani sebebini söyle madem.
Sebebini, sebebi yok ki, ben kardeşimle kavga etmedim ki.
Kavga etmeni biz, be- bizimle ettin. Ben altı yedi ay öncesinde evinize geldim. Kaldım değil mi bir gün?
Evet.
Olanları söyle madem. Neden gelmiyor annem size? Neden konuşmuyor?
Tamam, anneni bulalım, anneni soralım oğlum.
Hayır ben de diyorum ki o gün evde yaşananları söyle burada.
Ben yaşayanları bilsem ben sana söyleyeceğim.
Beraber mi gittiniz?
Sen benim evime gelmişsin.
Hayır ben tek geldim.
Tamam.
Olanlar ne oldu o gün gecesi sabahına?
Olaylar oldu da benim haberim fazla bir şeyden var mı? Sen beni suçluyorsun şu anda.
Kimi suçlayacağım neyse?
Tamam, beni suçlayabilirsin, ben her türlü açığım.
O hayır.
Ama annene hiçbir şekilde ben ne bire git ne et, keşke bulabilsem annene, annenle konuşabilsem. O benim kardeşim. Ben endişeli olmasam senden önce gelmezdim buraya. Kusura bakma, hiçbir kardeş kardeşini kaçırmaz.
O gün
Ben ondan para istemiyorum, ben ondan bir şey istemiyorum.
Aynen.
Ben onun sağlığından endişeleniyorum.
Sen onun sen onun parası için buradasın. Şan şöhret için buradasın.
Parası için. Hangi bir gün parasını almışım?
Hangi bir gün mü ev satıldığında bizden bir miktar para toplamadın mı?
Ne parası topladım peki?
Söyle hani yedi yüz elli lira bizden aldın. yedi yüz elli karşıdan aldın.
Peki tamam Didem Hanım, şöyle bir şey.
o para meselesine geleceğim.